Merhaba arkadaşlar, bugün size trade sitesinde unique item aratmanın birkaç püf noktasını göstereceğim. Böylece elinizdeki parayla aradığınız item'ın en iyisini alıp paranızı efektif bir şekilde kullanmış olacaksınız. Trade sitesinde bir item arattığımız zaman bize fiyata göre sıralanmış halde gösteriyor. Bunu hemen bir görelim bir örnekle. Unshattered Will kalkanımızı aratalım. Çıkan sonuçlar dediğim gibi fiyata göre sıralı halde elli beşten başlıyormuş, en ucuzu elli beş. Biraz daha indiğimiz zaman altmış beş, yetmiş, seksen gibi yukarıya doğru gidiyor. Hemen bakalım mesela ne kadar sonuç var hangilerinde. seksen, seksen beş, doksan, doksandan aşağısı mesela iyi gibi duruyor. Buradaki sonuçlara göre bir fiyat belirliyorsunuz kendine, kendinize. Ben mesela doksan diyorum. doksanın altında bayağı bir seçenek var. Çünkü en ucuzu almak her zaman iyi olmuyor. Rolleri düşük oluyor. Bazen corrupted bile olabiliyor hatta. Ve biz temiz olanlardan istiyoruz. Bunlarda da rolleri yüksek olanları istiyoruz. Bu yüzden de en ucuzun biraz daha üstünde fiyat belirlememiz gerekiyor. Ha tabi diyorsanız ki benim için doksan pahalı, siz daha aşağıları da seçebilirsiniz. Artık bütçenize göre, o item'ın şu anki fiyatına göre değişiyor bu. Ucuz itemlarda mesela daha çok oynayabiliyor. En ucuzu üç kaos, beş kaosken belli bir rolü yüksek olanlar yirmi beş, otuz, kırka kadar çıkabiliyor. Bunda da tabi yüksek rolü olanlar daha yüksek fiyat olacaktır. Bunun için kendinize ortalama bir fiyat belirliyorsunuz. Ben doksan dedim mesela demin. Yukarıdaki Show Filter kısmına tıklıyoruz. Hemen onu da göstereyim. Şurada Search'in yanındaki Show Filter'a tıklıyoruz. Altta Buyout Price'a maksimum kısmına en yüksek fiyatımızı yazıyoruz. Ben doksan dedim mesela. doksan şeklinde aratıyorum. Bu bana doksana kadar olanları gösteriyor. doksandan pahalıları şu anda göstermiyor. Bundan sonra yapmanız gereken, artık aradığınız item'a göre tabii değişiyor bu ama hangi roller bunun içerisinde önemli, bunu belirlemeniz gerekiyor. Değişebilen rollara bakıp bunlardan hangilerini öncelikli şekilde istiyorsunuz, buna bakmanız gerekiyor. Unshattered Will örneğinden gidecek olursak hemen bakalım. Ee, en üstteki modumuz sabit. Maximum Life altmış seksen arası, All Resistance on on beş, Mana Gain on Kill otuz elli, Chance to Block sabit ve son olarak Channel, Channeling Skills Deal Increased Damage modu elli ile yetmiş arasında değişiyormuş. Şimdi dediğim gibi bu modların önemine bakalım. Maximum Life defansif önemli bir stat. altmış ile seksen arasında yirmi var. Yani yirmi çok çok da yüksek miktar değil. Ama yine de Maximum Life ne kadar yüksek olursa o kadar iyi.
Resistance da aynı şekilde ne kadar yüksek olursa o kadar iyi ama yüzde beş fark ediyor. üç Resistance'dan da bu on beş ediyor. Bu çok büyük bir kayıp olmaz bizim için bunun en düşük roll olması. Yani fiyatı etkilemesini istemiyoruz bunun. Bunu diğer yerlerden de alabiliriz. O yüzden bunu yok sayıyoruz. Mana gained on block otuz ile elli arası. otuz da her blok için gayet yeterli bir miktar. Bunu da yok sayıyoruz. Son olarak da Increase Damage modumuz kalıyor elli ile yetmiş arası. Bunu da olabilecek en yüksek miktarda istiyoruz. Şimdi öncelikle belirlediğimiz moda tıklayarak aradığımız fiyatta bu modun en yüksek hallerini görüyoruz. Maximum Life'dan başlayalım. Life'a tıkladığım zaman yetmiş dokuz görüyorum. Yani doksan kaosa kadar en yüksek yetmiş dokuz Maximum Life varmış. Bir de Damage moduna tıklayalım. Bunun da yüzde altmış dokuz olanı görüyorum. Yani Life'da en yüksek yetmiş dokuz var. Ee, Increase Damage'den en yüksek altmış dokuz var. Dediğim gibi Life altmış ile seksen arası yirmi var. Bunda da yüzde yirmi damage var. Ama yirmi life mı yüzde yirmi damage mi derseniz bence damage daha önemli. Ha, ama life'da çok düşük olmasını istiyorsam mesela bunun için alt sınır belirliyorum kendime. altmış seksen arasında ortalama bir e, sayı olan yetmiş yeterli diyelim. Hemen Show Filter kısmına gidiyoruz. Stat Filter'dan oradakinin aynısını buraya yazıyoruz. Birebir aynısı olması çok önemli. Buraya hemen yazıyorum. Maximum Life. Artı işte numara işareti kare Total Maximum Life. En üstte çıkan pseudo rakam, yani e, bu bize sadece o modun değil bu item'dan gelen toplamı gösteriyor. Bu verdiğim Unshattered Will örneği için hiçbir şey değişmiyor ama bazı itemlarda değişebilir. O yüzden siz explicit yazana tıklarsanız çok daha iyi olur. Çok daha doğru sonuçları görürsünüz. Buraya tıklayıp minimum olan kısma yetmiş yazıyorum. Aratıyorum ve bu bana yetmiş ve üzeri life roll olanları gösteriyor. Buradan sonra artık Channel Skill moduna tıklayıp hem yetmiş beş life olup hem de en yüksek olanları görebiliyorum. Bu da doksan olsa yetmiş yedi life ve altmış altı increase damage var. Yani bu fiyata bulabileceğim en iyisi aşağı yukarı bu. Hem çok yüksek maksimum life roll'u var hem de çok yüksek damage roll'u var. Siz bu mantığı hangi item'a uygularsanız uygulayın, elinizdeki bütçeye göre iyi olanı bulabilirsiniz. Öncelikle hangi mod önemliyse ona göre aratıyorsunuz. Bir minimum belirleyip trade filter kısmında yazıyorsunuz. Daha sonra ikinci veya üçüncü önemli olana tıklayıp en düşük ilk seçtiğimiz roll'dan sonra ikinci seçtiğimiz roll'un yüksek olanlarını sıralatıp ona göre kendimizi item'ımızı belirleyip alıyoruz. Eğer ikinci veya üçüncü adımdan sonra yanda sonuç bulunamadı diyorsa, mesela ben bunu doksan değil de altmış yaparsam bana diyecek ki sonuç bulunamadı. Çünkü buraya ben yeterince yüksek bir fiyat yazmadım. Bu fiyatı değiştirmeniz gerekebilir. Ya da bazen de burada yanlış olanı seçebilirsiniz. Örneğin ikinci modumuz neydi? Channeling Skills Deal Increase Damage. Hemen bakalım.
Channeling Skills Deal. Mesela bunu yerine yanlışlıkla bunu seçmiş olabilirsiniz. Bu da tabi doğru olanı seçmezseniz hiçbir şekilde size sonuç olarak göstermeyecektir. Birinci olarak bu modun doğru yazıldığına emin olun. İkinci olarak da çıkmıyorsa fiyatı biraz yükseltip deneyin. Eğer öyle olursa da şurada yazan minimumu biraz daha düşürüp artık elinizdeki fiyata göre çıkanları görebilirsiniz. Aradığınız unique item'ı ucuza bulmanın bir başka yolu da corrupted olanları almak. Ama biliyorsunuz ki corrupted'ların e, soketlerinin sayısını ve rengini sadece bench'te değiştirebiliyoruz. Bu da ekstra Vaal Orb istiyor ve çok pahalıya mal oluyor. O yüzden aradığımız e, item'ın bizim tam ihtiyacımız olan socket link ve sayısına sahip olması gerekiyor. Bunu nasıl aratacağınızı size hemen göstereceğim. Ama örnek olarak bir item'ımıza hemen bakalım. Maligaro's Virtuoso diyelim. Arattık. Ve başta corrupted olanlar var. Görüyorsunuz iki soket. Hiçbir işimize yaramayacak itemlar bunlar. Çünkü bench'te değiştirmek istersek bunun için Vaal Orb'a ihtiyacımız var. Bu da bize zaten temizinden daha pahalıya patlayacaktır. Temiz olanların fiyatına bir de bakalım hemen. Corrupted no diyoruz. Ve temizler seksen beşten aşağı yukarı başlıyor. doksandan hatta. Bunlar genelde hızlıca satılır. on dakika önce koymuş, yirmi dakika önce koymuş. Bunu bulamayabilirsiniz. Ama mesela bir saat önce, beş saat önce konanlar var. doksan e, daha temiz bir fiyat diyebiliriz. Temizleri doksandan başlıyor. Ama bize e, corrupted olarak daha ucuz almak istiyoruz diyelim. Şimdi bunu değiştiremediğimiz için bizim tam ihtiyacımız olan soketlerle aratmamız gerekiyor. Bunun için de iki kırmızı, iki yeşil diyelim. E, bu çoğu build'in kullanabileceği bir renk kombinasyonu. Trade filter kısmına geliyoruz. Corrupted'ı tekrar any yapıyoruz. Socket Filters'tan link'e dört diyoruz. Socket'e de e, red kısmına iki, green kısmına da iki diyoruz. Bu bize sadece iki kırmızı, iki yeşil, dört link olanları gösteriyor. Onu aratıyoruz ve hemen karşımıza birkaç sonuç çıktı. En ucuz olanı yetmiş beş kaosmuş. Yani temiz alıp e, kendimiz linkleyeceğimizden çok daha ucuza geliyor. Aşağı yukarı doksan dersek on beş kaos bize e, kar sağlıyor. Bu şekilde aradığınız item'ın direkt socket link ve sayısını yazıp renklerini yazıp tam olarak corrupted olan ihtiyacınızı bulabilirsiniz ve bu genelde daha ucuz olur. Tabi her zaman işe yaramayacaktır. Bunu glove veya boot slotlarında daha rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Çünkü bunların Vaal Orb implicitleri daha kullanışlı olduğu için daha çok corruptlanacaktır. Bu şekilde aradığınızda daha ucuza bulabilirsiniz. Son olarak size bir de şöyle bir tavsiye vereyim. Eğer alacağınız şey bir body armor ya da two-handed weapon'sa bunun muhtemelen six link olarak kullanmanız gerekiyor. Ya da en az beş link olarak kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden bu item'ı sıfırdan linksiz halde alıp kendiniz linklemeye çalışırsanız six link halinden genelde çok daha pahalıya gelecektir. Özellikle link bir iki hafta geçtiyse bunun six link halini direkt daha ucuza bulabilirsiniz. Hemen size bir e, göstermek için aratayım. Örneğin Belly of the Beast diyelim.
Arattık. Gördüğünüz gibi üç kasa beş kasa var. Ee, bunun altı link halini aratırsak da hemen gelelim. Max değil pardon. Minimum, minimum altı diyoruz. Ve iki Exalt'a e, altı link halde buluyoruz. Eğer biz sıfırdan alıp altı linklemeye çalışırsak muhtemelen ikiden çok daha pahalıya gelecektir. Ama gördüğünüz gibi başta olanlar yine düşük life roll olanlar. Biz bunu hemen üç Exalted yapıp yüksek life olana bakabiliriz. üç Exalt dedim. Maximum Life'a tıklıyorum. Ve iki nokta üç Exalt'a Maximum Life Roll ile altı link bir Belly of the Beast bulmuş oluyorum. Tabii siz şöyle de yapabilirsiniz. Diyelim ben kend, alıp kendim linklemek istiyorum. Bu yüzden de e, daha ucuza gelmesini istiyorsanız iki tane Belly of the Beast alıyorsunuz. Hemen bakıyorum. Tekrar Cursor Back diyorum. Burada yine demin size anlattığım şekilde yüksek life'e göre sıralayıp buradan iki tane alıyorsunuz. İki tane aldıktan sonra birinciyi bu size söyleyeceğim prophecy ile beş link yapabilirsiniz. Neydi? Jeweler's Touch olması lazım. Evet. Bu da altı yedi kas aşağı yukarıya bulunuyor. Bununla direkt olarak beş link yapabiliyorsunuz aldığınız item'ı. Bunu beş link yapıp kullanıyorsunuz. İkinci aldığınızda altı linklemeye çalışıp artık ne zaman olursa altı link diyorsunuz. Ama dediğim gibi direkt olarak linklenmiş halde almak her zaman daha ucuza gelir. Her zaman demiyor tabii, çok şanslı olabilirsiniz. Ama ortalaması bunun iki Exalted'dan size daha pahalıya patlayacaktır. Bu yüzden hazır hali hazırda linkli almak çok daha genelde iyi bir karar. Bu size verdiğim taktiklerle aradığınız itemları daha ucuza bulabilirsiniz. Paranızı daha efektif kullanabilirsiniz. Siz de tabii başka önerileriniz varsa bu konuda yorumlara yazabilirsiniz veya Discord serverımıza yazabilirsiniz. Kaçırdığım bir şey varsa oraya söyleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.